Hoş geldiniz. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı sonrası Yunanistan'ın NATO'dan çıkması ve NATO Başkomutanı Bernard Rogers'ın Türkiye'yi ikna çabalarıyla Yunanistan'ın tekrar NATO'ya dahil edilme sürecini, yani Rogers planını detaylarıyla sizlere aktaracağız. Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun Yunanistan'ı tekrar NATO'ya dahil etmek istemelerinin sebebi Yunanistan'ın Doğu bloğuna kayacağı ve böylelikle NATO'nun Akdeniz kanadının zarar göreceği endişesidir. Yunanistan'ın NATO'dan ayrıldıktan sonra A B D ile NATO yöneticileri Yunanistan'ı NATO'ya tekrar dönmeye razı ettikleri bir dönemde Türkiye'yi yöneten siyasi iktidarlar Yunanistan'la aramızdaki Kıbrıs ve Ege sorununu çözülmeden Yunanistan'ın NATO'ya elini kolunu sallayarak tekrar girmesine karşı çıkmışlardır. Çünkü Yunanistan'ın NATO'ya geri alınması için anlaşmalar gereği Türkiye'nin kabulüne muhtaç kalmışlardır. Yunanistan'ın bu durumu Türkiye için bir avantaj olmuş, Kıbrıs ve Ege sorunlarında Türkiye'nin elini güçlendirmiştir. Hatta bu durum bir zamanlar Avrupa Birliği'ne girebilmek için Türkiye'deki siyasetçiler tarafından da bir şart olarak öne sürülmüştür. Amerika Birleşik Devletleri ve NATO yöneticileri bin dokuz yüz yetmiş yediden itibaren Yunanistan'ı tekrar askeri kanada dahil edebilmek için sürekli çaba sarf etmiş fakat Türkiye'yi bir türlü ikna edememişlerdir. Ta ki bin dokuz yüz seksen yılında Türkiye'de yaşanan darbe ve Kenan Evren junta yönetiminin başa geçmesine kadar. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra Kenan Evren ile yakın dost olan Rogers, Türkiye'yi ikna edebilmek için bir ay içinde Ankara'yı dört kez ziyaret etmiştir. Rogers, Yunanistan'ın Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkilerini engellemeyeceği yönünde dönemin devlet başkanı Kenan Evren'e söz vermiştir. Hatta asker sözü verdiği aktarılır. Rogers'ın bu sözü üzerine Kenan Evren Türkiye'nin vetosunu kaldırmış ve on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinden sadece beş hafta sonra Yunanistan yeniden NATO'ya geri dönmüştür. Bu dönüş kararından önce darbenin olduğu gün Yunan Dışişleri Bakanı artık Yunanistan NATO'nun askeri kanadına dönebilecek iddiasında bulunmuş. Bu bilgiyi nasıl sağladığı sorulunca da harekattan iki üç saat önce Türkiye kaynaklı bir mesaj aldım şeklinde bir hainin varlığını ortaya çıkarmıştır. Dönüşün gerçekleştiği gün ise Yunanistan Başbakanı Relis, Türkiye'ye karşı diplomatik bir zafer edinildiğini vurgulamakla kalmaz, artık Kıbrıs sorununa NATO içinde de sahip çıkabileceğiz açıklamasını yapar. Rogers Anlaşması uygulanmadığı takdirde taraflara herhangi bir yaptırım getirmediği ve sadece asker sözüne dayanarak imzalandığı için Yunanistan'da PASOK iktidarıyla başlayan yeni süreçte anlaşma uygulanmamıştır.
Yunanistan'da PASOK'un iktidara gelmesiyle başlayan süreç, Türk-Yunan ilişkilerinin gerginleşmesine neden olan bir gelişimi de beraberinde getirmiştir. Yunanistan bildiğini okumaya ve hedeflerini büyütmeye devam etmiş. İki yıl sonra General Rogers o görüştüklerim şimdi hükümette değil, bu yüzden bir şey yapamıyorum itirafında bulunurken Yunanistan Başbakanı karasularını on iki mile çıkarma niyetinde olduklarını o zaman da açıklamıştı. Dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Jimmy Carter sonraki yıllarda yaptığı açıklamada Türkiye ile zorlandığım konu Yunanistan'ın NATO'nun askeri kanadına dahil etmek olmuştu. Gerçi bu sorun daha sonra çok kolay bir biçimde çözüldü. Nasıl kolay çözüldü sorusunu ise şöyle cevaplamıştır. Biraz General Rogers sayesinde Sayın Kenan Evren ile çok yakın dostu, Sayın Evren'in çok takdir ettiğim bu güçlü liderin iyi niyetli yaklaşımı olmasaydı bu sorun çözülemezdi. Tamamen iki askerin dostluğu sayesinde gerçekleşti. Yıllarca uğraşıp vaatler yapıp telkinde bulunup başaramamıştık ama dostlukla oldu. on iki Eylül harekatı olmasaydı bu mümkün olmazdı şeklinde Kenan Evren'in hainliğini de ispatlamış oldu. Yani Kenan Evren junta yönetimi Türkiye'nin Yunanistan'a karşı Ege sorunu, Kıbrıs sorunu gibi bir takım kozları elinde bulundururken bunu elinin tersiyle itmiş. Yaşanan on iki Eylül darbesi Yunanistan'ı şartsız koşulsuz bir şekilde tekrar NATO'ya dahil olmasını sağlamıştır.